Sevgili takipçilerim, canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel, çok eğlenceli, çok pratik bir sunum hazırlayacağım. Evde krem şanti yapacağız. Malum ortalık çok pahalı, fiyatlar aldı başını gidiyor. Tasarruflu olmakta fayda var diyoruz ve kendi imkanlarımızla, elimizdeki malzemelerle çok güzel krem şanti yapacağız. Çok pratik, çok kolay. Daha önce neden yapmadım diyeceksiniz. Ben malzemelerimi hazırladım. Ama önce videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini tuşlamayı unutmuyorsunuz. Hadi gelin başlayalım. üç yumurtamız var. Yumurtamızın sadece beyazlarını alıyoruz. Sarılarını ayırıyorum. Onları başka bir şey yaparken kullanabiliriz. Ve çay kaşığının ucuyla olacak miktarda tuzumu atıyorum. Ve mikserimle çırpmaya başlıyorum. Beyaz köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Bir buçuk su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şekerlerim eriyinceye kadar krem şantimi karıştırıyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi kıvam aldı. İçerisine bir paket vanilya katıyorum. beş dakika daha çırpıyorum.
Evet, krem şantimiz artık hazır. Gayet koyu bir şekilde kıvamlı, tam istediğimiz gibi bir krem şanti elde ettik. Şöyle hemen kabıma alıyorum. Gayet koyu bir şekilde kıvamlı, tam istediğimiz gibi bir krem şanti elde ettik. Pastalarımızda, tatlılarımızda rahatlıkla kullanabileceğimiz bir krem şanti oldu. Şimdi sizlere daha yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi krem şantimiz hazır. Gayet güzel ve kıvamlı bir krem şanti elde ettik. Bunu dilediğimiz gibi pastalarımızda ve tatlılarımızda gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Çok güzel ve çok pratik. Evdeki iki üç malzemeyle halledilebilecek çok pratik bir krem şanti oldu. Evet, krem şantimizin üzerine streç filmini kapatıp dolabımıza kaldırabiliriz. Kendi krem şantinizi kendiniz yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirim zilini tuşluyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.